Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün kapanan beldelerimizden Gaziantep Nurdağı ilçesi Şatırhöyük beldesi tüm şehir yasasıyla kapatıldı. Şatırhöyük mahallesine dönüştü. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Burada da muhtar seçilen Mustafa Darı ile röportaj yapacağız. Mahalleye dönüştükten sonra halk kendisine hangi taleplerle geliyor? Burası daha önce kaç muhtarlıktı? Şu anda tek muhtarlığa düştü. Sorunları, sıkıntılarını, isteklerini, yapılan hizmetleri kamuoyuna duyuracağız. Evet Mustafa Bey, öncelikle yeni dönem muhtarlığınız hayırlı olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
Daha önce muhtarlık yaptınız mı efendim?
İki dönem yaptım, bu üçüncü dönemim.
Evet. Belediyelik iken mahallenin muhtarlığını yaptınız iki dönem.
Evet.
Bu da üçüncü dönem seçildiniz. Kaç muhtarlık vardı efendim burada?
Burada 5 muhtarlık vardı.
5 muhtarlık vardı. Tek muhtarlığa düştü sayın izleyiciler. Belediye iken burası belediye başkanı, başkan yardımcısı, meclis üyeleri ve 5 tane mahalle muhtarı burayı yönetiyordu, idare ediyordu.
Evet.
Şu anda bu görevi kim üstlendi tek başına? Mustafa Darı muhtarımız üstlendi sayın izleyiciler. Şatırhöyük Mahallesi tek mahalleye dönüştü. Evet muhtarım, halk size hangi taleplerle geliyor? Hangi hizmetlerin yapılmasını istiyor efendim?
Vallahi bu biz şu amaçla geldik, köye hizmet yapmak için. Zaten halkın beni seçmesi 8 tane aday vardı karşımda.
Evet.
Bizim buranın 1850 tane seçmeni vardı.
Evet.
Geçerli olan 1335 taneydi. Bu 1335 seçmenin 1130'unu ben aldım.
Maşallah.
Halk beni seçmen nedeni şuydu. Ben bu kadar daha önce de hizmet yaptık belediye zamanında.
Evet.
Şimdi de bizim bu altyapı yapılıyor. İnşallah bir de içme suyu getireceğiz.
İnşallah.
O da yakında onun da kuyusunu vuracağız. Okulumuzu yaptık, ilk öğretim okulunu. Bir sosyal tesis yapıldı. Çok güzel son sistem sosyal tesis yapıldı.
Evet. Çok amaçlı salon değil mi efendim?
Evet.
Evet. Bu sizin döneminizde, yeni dönemde mi yaptınız?
Evet. Evet, bu evi.
Evet, güzel.
Mezarlığımıza güzel taş döşendi. Oturma bankları koyduk. Yağmurda, karda mesela çatı yaptık. Altında taziye yapmak için.
Evet, çok güzel.
İnşallah bir de düğün salonu yapmayı düşünüyor.
İnşallah. Genel nüfusumuz ne kadar efendim?
Gelen nüfusumuz 3000, 3500.
3500. Evet, bayağı nüfus var sayın izleyiciler.
Evet. Ya evet, bizim buranın çoğunluğu İngiltere, Londra'da.
Evet.
Onun için burada şu an genel seçmenimiz tam kesin olan 1335 tane seçmenimiz var.
Evet.
Bu inşallah bu altyapıyı da yapıp bitirirsek içme suyuna başlayacağız. Şimdi yapıyorlar, altyapı başladı. Bunlar işte hep benim dönemimde yapıldı. İyi olur inşallah, biz ziyaret yolu da yapacağız.
Ziyaretin ismi ne efendim?
Ziyaretin ismi Gözü Kızıl.
Gözü Kızıl.
Evet, ona da baharda inşallah asfalt yapacağız.
Evet.
Şimdi yolu
İnşallah.
Düzelttik, yolunu yaptık. İnşallah bunlar işte hep
Mücadeleyle.
He, inşallah.
Bir de şunu soracağım. Şatır ismini nereden almış? Şatırın anlamı ne efendim? Satır desek hadi bıçak anlamına gelir. Satır büyük şey. Şatır.
Şatır bu bizim bir höyük var köyde.
Evet.
Bu çok eski bir höyük yani. Ta belki milattan bilmiyorum artık işte bu
Tarihi belirsiz.
Tarihi belirsiz.
Evet.
Bu Şatır bir ağanın ismi.
Evet. Ağanın ismiymiş Şatır.
Şatır ağanın ismi. Bu bir de Cıbıl karısı varmış.
Cıbıl karısı.
Cıbıl karıymış yani.
Evet.
Cıbıl bir karıymış.
Evet.
Orayla buranın arası 5-6 kilometre.
Evet.
Orada halen daha kalenin izleri var yani. Çok tarihi.
Kale mi var?
Kale var.
Evet.
Kale evet, yok olmuş da insanlar hani Taşları daha belli olan yerleri var.
Taşlar falan var, evet.
Hep bizim bu Şatır Höyük, Kara Höyük, Mesti Höyük, bilmem yani bunlar hep höyük.
Evet. Hep höyük bunlar, evet. Yani haberleşmede kullanılmış önceden.
Haberleşmede kullanılan höyükler bunlar.
Evet. Höyüklermiş.
He. Vallahi
Vesselam böyle yani.
Köyümüz iyidir, güzeldir.
İnsanları güzel.
Güzel.
Misafirperver, cana yakın sayın izleyiciler.
Tabii, tabii, tabii.
Gaziantep'in bütün ilçelerini gezdim. Karkamış hariç oraya da gideceğim inşallah. Gaziantep'in yöresinin bütün vatandaşları cana yakın, misafirperver, aynı havası gibi sıcakkanlı. Hepsine çok teşekkür ediyoruz araştırmacı gazeteci olarak.
Burada, Abicim şimdi muhtar desen kimse bilmez.
Evet. Evet.
Ta ki Gülüm muhtar demeyene kadar.
Gülüm.
He,
Gülüm muhtar. Gülüm Kia. Değil mi efendim? Bir de muhtarlara burada Kia deniyor.
<laughs>
Değil mi efendim?
Yok, burada Kia yok.
Demiyor.
O bizden öte.
Öbür tarafta mı Kia diyorlar? Evet.
Bizim dağ köylerde hep Kia derler.
Evet. Şimdi muhtarımızın annesi. İsim ne nineciğim?
Elif, Elif.
Hüsnü.
Elif. Hüsnü.
Hükümette Hüsnü. Burada değil mi?
Ya röportaj yapıyoruz. Gel şuraya. Sen de oradan karışma.
Hükümette Hüsnü.
Elif abla Elif.
Burada
Ne oldu Elif?
Ya.
katılabilirsin yani. Şöyle oturun, sandalye alalım.
Aleyküm. Otur, otur.
Oturalım şuraya abi. Elif asıl ama hükümette Hüsnü mi?
Evet.
Hükümette Hüsnü adım yani. Ana adım
Elif.
Ama köy halkı seni Elif olarak tanıyor.
Elif. He.
Evet.
Ben ne diyeceğim?
Kaç yaşındayız efendim?
8'den.
80 yaşındasın.
He.
Maşallah, Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin diyoruz. Daha yaşında bir şey yok.
Yavrum.
Türkiye'nin en yaşlı bayanını ben yayınladım iki defa. Bir tanesi Hatay'ın Samandağ ilçesinde Kapısuyu'nda. Bir tane 112 yaşında, o 113 yaşına girdi. Diğeri de Mersin'in Gülnar ilçesinde Ayvalı mahallesinde, o da 114 yaşına girdi.
Maşallah.
Evet, Türkiye'nin yaşında bir şey yok daha senin. Yani. Doğdun doğalı bu köyde mi oturuyorsun?
Yok. Yamaç köydeydim.
Yamaç.
Aynı bu köy ya.
Aynı.
Aynı aşiret yani.
Evet, Yamaç. Aynı aşiret. Evet.
He. Yavrum işte. Ben ne diyeyim, siz bana anlatın.
Kaç çocuk var bu muhtarım? Kaçıncı çocuğun?
Onu da bir vefat etti.
10 tane.
11 tane miydi? Ondan.
Onu da.
10'du.
Bir vefat etti.
Evet.
Dokuzu duruyor şükür.
9'u duruyor.
Allah'ınkidir, benimki değil.
Amca sağ mı?
Yok. Amca 22 sene oldu vefat etti.
Rahmetli oldu. Evet, Allah rahmet eylesin. Muhtarımın yanında mı kalıyorsun sen?
He.
Muhtarım bakıyor.
He.
Evet.
İşi rast gelsin.
Kaç oğlan var bu çocukların içinde?
Bu çocukların içinde 3 oğlan var.
3 oğlan, 7 kız.
He. He, 7 kız.
Maşallah.
Ama işte ben bununla geçiniyorum. Bunu dövsem de, söylesem de şükür bana karşı çıkmaz.
Annenin vurduğu yerde gül biter ya.
Allah herkese hayırlı evlat versin oğlum.
He, değil mi?
Amin, işte en önemlisi cümle bu sayın izleyiciler.
Ha, gelinim de öyle, oğlum da öyle.
Evet.
Daha el benim, 8 yaşındayım, el benim elim, dil benim dilim daha.
Geline de söz hakkı vereceğiz.
Irmanlık ben.
İşler rast gelsin.
Evet, işte lafın özü bu sayın izleyiciler.
He?
İşler rast gelsin.
Muhtarım, evet, muhtarımızın eşi ismi ne efendim?
Hüsnü, Hüsnü Darı.
O da Hüsnü. Sana da Elif demesinler.
<laughs> Yok.
He he.
Yok, 12.
12 yaşında benimki Elif.
Şeyin ismini alır. Akraba mıydık efendim?
Evet.
Akrabayız.
Nasıl akraba?
Vallahi babalarımız
Yok, babam.
Kocamla bunun
dayıoğlu bibi
Dayı oğlu, bibi oğlu.
babası
Evet.
Evet.
hala bir hala uşağı bir dayı uşağı işte öyle bir.
Nasıl? Evet. Allah uşak, evet. Muhtar eşi olmak nasıl bir duygu? Muhtarımız daha önce iki dönemde muhtarlık yapmış. Bu üçüncü dönem seçildi.
He oğlum.
2 yılda buradan bitti.
Oğlum çok temiz. Oğlum şükür çok temiz.
Evet.
Bak yaparsan ne olursa olsun oğlum
Kolay mı zor mu muhtar eşi olmak?
Kolaydır vallahi.
temiz tutacak.
Kolay mı?
Evet, kolaydır.
Evet. Gelen misafir genelde muhtarın yüzünü hanımlara artıyor sayın
Zor bir şey. Evet.
Tabii tabii.
izleyiciler. Yani hizmetleri hanımları yapıyor onun için.
Kapımız herkese açıktır.
Aslında bazı yerde diyor ki muhtar eşleri de ya aslında diyor muhtar eşlerine de devlet diyor SSK'sını yatırmalı diyor.
Şükür Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Değil mi efendim?
Allah'a şükür.
Emekli oldunuz mu?
Yok, tamam.
Olmadı. Biz muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyoruz sayın izleyiciler. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primlerini mutlaka
Vallahi bizim
İyi olur vallahi yatırsa.
devlet yatırmalı diyoruz.
<laughs> Biz yatıramıyor.
Evet, yatıramıyoruz değil mi efendim?
Şükür,
yok abi.
Evet.
Evet,
iyidir,
Biz
yatıramıyor biz.
karimandır işte yani.
mutlaka muhtarlar çünkü halk oyuyla seçiliyor sayın izleyiciler.
Seçilmiş yöneticiler. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Belediye Başkanı, Milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yönetici olduğu için biz muhtarların sosyal güvenlik, Bağkur primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Evet.
Vallahi yatırsa çok memnun olduk, çok da iyi olur. Şimdi ben geçen hastaneye gittim.
Kurban olayım o Tayyip'e, kurban olayım. O başbakana, o
Bir ufak ameliyat olduk.
Evet.
Cumhurreisine.
Evet.
Onlara kurban
Geçmiş
1000 lira,
olayım.
olsun.
Onlar insan gibi insanlar.
1000 lira ben verdim.
Evet.
Bıçak parası.
Kaç yaşındasınız efendim?
51.
51 yaşındasınız. Ama nerede ameliyat oldunuz?
65 doğumluyum.
Bıçak paraları kaldırıldı efendim.
Şeyde, Fıdık, Fıdık.
Apantist. Fıdıktan ameliyat oldu. Nerede oldunuz efendim? Özel hastanede mi?
Yok. Şeyde, Şehit Kamil Devlet Hastanesi'nde.
1000 lira bıçak parası mı verdi?
Evet, doktora. Sağlık güvencen yoktur diye.
He, sağlık güvencesi yoktur diye verdi.
Evet.
Evet. İşte bak sayın izleyiciler, işte muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmadığı için muhtarlarımız da bunu ne yapıyor?
Parayla.
Yatıramıyor. Yatıramıyor.
Yatıramıyor yani şimdi biz
Ne kadar borcum var?
35 bin lira.
35 bin Türk lirası borcu var muhtarımızın sayın izleyiciler. Biz muhtarların Bağkur primlerine de birikmiş Bağkur primleri olan birçok muhtar var. Buradaki Mustafa Dar muhtarımda olduğu gibi bu primlerin de affedilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
İstiyor. Vallahi istiyor.
Sosyal güvenceden yoksun, bak ameliyat olmuş, parasıyla ameliyat olmuş muhtarımız. Efendim muhtarlık odası var mı? Verdiler mi?
Yok.
Kapanan belde binasından.
Yok.
Hiç talep ettiniz mi?
Talep ettik.
Cevaben?
Şimdi bize yapılacak dedi. Halen de bir sosyal tesis yapıldı. Orada kalabilirsiniz dediler.
Evet, oradan bir odayı şey yapabilirsiniz. Evet, bir odayı muhtarlık olarak düzenleyebilirsiniz.
Öyle belli bir oda yok. Büyük.
Büyük yok mu?
Büyük, çok büyük odalar büyük.
Odalar. Küçük bir oda yok mu ya normal?
Vallahi küçük yok. Aslında bir şeyde var da ama yalnız onu bilmiyorum.
Normal bir oda.
Bize verirler mi vermezler mi tam kesin de değil.
Verirler muhtarlık o. Çok amaçlı salon zaten onlar. <clears throat> Sayın izleyiciler pardon. Çok amaçlı salonlarda mutlaka muhtarlara verilmeli diyoruz.
Şimdi biz bir silah alıyor. 3 dönemdir muhtarlık yapıyor. Muhtarlık bittiği an silah vergisini veriyorum.
Evet. En önemli konuya geldi muhtarımız sayın izleyiciler.
Şimdi niye bir milletvekili de halkla seçiliyor? Belediye başkanı da halkla seçiliyor. Bir muhtar da halkla seçiliyor.
Evet.
Benim aldığım oy kadar da mesela bir belediye başkanı alıyordu.
Evet.
Niye ona tanınan imkanlar bana tanınmıyor?
Evet. Muhtarların görevi sona erdikten sonra sayın izleyiciler, tabanca ruhsatlarından devlet 3500-3600 Türk lirası vergi alıyor. O da süreliğine, 5 yıl süreliğine bu verginin biz kaldırılmasını istiyoruz. Çünkü muhtarlarımız 24 saat esasına göre görev yapıyor. Mesai saati olmayan bir görevli varsa o da muhtar. Artı kimi temsil ediyor? Devleti temsil ediyor. 657'ye tabi gösteriliyor.
Hı.
Doğru mu efendim?
Evet.
Biz bu nedenle mutlaka muhtarların muhtarlık, ben bunu iki dönem yapanlardan istiyorum sayın. İki dönem buna bir kural getirilmeli.
Heh.
İki dönem muhtarlık yapan arkadaşlardan muhtarlığı bittikten sonra tabanca ruhsatları süresiz ve ücretsiz olmalı diyoruz.
Tabii tabii.
Doğru mu efendim?
Doğru. Bir de Sayın abicim şimdi Bizim sesimiz herhalde her yere duyulur değil mi?
Oğlunu izleyecek Londra'dan.
Evet.
O muhtarımızın oğlu, evlatlar yurt dışında sayın izleyiciler. Röportajları biz dünyanın arama motoruna atıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyorsa vatandaşlarımız izleme şansına sahip. Bunu belirtelim.
İnşallah.
Yani Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye'de sesini muhtarların duyurdu ve yurt dışında da duyurdu. Dünyada duyurdu yani. Evet.
İnşallah. Şimdi bizim daha önce burası belediye başkanıydı.
Evet.
Bu belediye başkanları yedi içti yattı gezdi, yedi içti yattı gezdi. Niye onlara tanınan bir şey bize tanınmadı?
Haklar.
Haklar.
Evet. Bu muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesini istiyoruz kısaca sayın izleyiciler.
Yani bunu da ben...
İşte görüyorsunuz halk, vatandaşların sorunları yazmakla, sormakla, söylemekle bitmiyor. Doğru mu efendim?
Tabii.
Evet. Bir gençlerin oynayacağı futbol, voleybol, basketbol sahası var mı?
Bu şimdi konuşmamız hep burada çıkacak.
Devam ediyor, evet.
Ne bileyim o belediye başkanları burada.
Onu sonra konuşalım.
Onu...
Çocuk parkı var mı efendim?
Çocuk parkı yok.
İstediniz mi? Talep ettiniz mi?
İstedik, inşallah yakında en kısa zamanda yapılacak.
Evet. Sayın izleyiciler, biz mahalleye dönüşen beldelerde çöpler toplanıyor mu efendim?
Toplanıyor.
Toplanıyor. Çevre temizliğine önem verilmesini istiyoruz. Mutlaka gençlerin, bireylerin ve yaşlıların oturup eğlenebileceği çocuk parkları, park bahçeler yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'den, Nurdağ Belediye Başkanı Mehmet Yıldırım arkadaşımızdan mutlaka bir çocuk parkı istiyoruz.
Yıldırım. Başkanımız buralı ya, bizim köylü.
Evet. Bu köyden mi?
Nurdağ, evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte sorunlar böyle. Bu sorunların çözümü kimde? Belediye başkanlarında.
Bütün muhtar arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Burada beni izleyecekleri için de herkesin zaten büyüklerin ellerinde öpüyorum. Küçüklerin de gözle, küçük muhtarımız da yok da büyüğümüz var.
Evet. Tamamına selamlarımızı iletiyoruz.
Hepsine selamlarımı iletiyorum. Bütün muhtar arkadaşlarım, Kazım Eker'den hariç hepsi beni sever sayar.
Evet, ayrım yapmayalım.
Yok ayrı bir.
Evet, her türlü ayrım yapmayalım sayın izleyiciler. Hepimiz kardeşiz çünkü. Onun için
Bir dakika şey, bir dakika kapatsın bizi çekmesin.
muhtarız. Evet, evet sayın izleyiciler, işte halkın sorunlarını bugün de yerel idarenin gelin yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Gaziantep ili Nurdağ ilçesi Şatırhöyük Mahallesi Muhtarı Mustafa Dar ile kamuoyuna duyurdu. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ ol. Teşekkürler, sağ olun.